T F F Başkanı Hacı Osmanoğlu'na sesleniyorum. Artık onuru gururu geçtim. Allah'ın kitabın varsa bu hakemlere çeki düzen ver. Allah'ın kitabın varsa ya sen bu hakemlere çeki düzen ver ya da ülkedeki bütün maçları yabancı hakemler yönetsin. Çünkü Türk hakemleri satılmıştır.
Ya Türk hakemlerine tepki gösteriyor göstermesine de hocam ya. Asıl Türk hakemden daha çok bak maçı izledik gördük. O karşı rakibin kalecisi çok büyük şerefsizlik yaptı.
Evet.
Ya küfür etmek istemiyorum ama var ya hele büyük büyük yani orul orul yani. Ya derbide yabancı hakem gelmesi benim için de daha iyi yani. Bizim için, hepimiz için daha iyi. Gördük yani. Adam on saat ayağında topu bekletiyor. iki saatte bir tane sarı kart gösteriyor. Bir tane kırmızı kart göster, çıkarsın gitsin yani. Olması gereken bu hocam. Olanı yapmıyorlar. Olması gerekeni yapmıyorlar.
Peki,
Niye hepsini yabancı yönetsin ya? Ya sadece derbide değil. Bak Galatasaray, Fenerbahçe yapıyorlar. Beşiktaş'a neden yapmıyorlar?
evet.
Hakem kötüydü ama bizim hocamız da bugün ilk defa kötü oynadı. Tayyip'i sağ bekte oynattı Onur varken. Chamberlain de ısrar ediyor altı numarada. Onun yerine e, Ahmetoviç oynatabilirdi. İkinci yarı son dakikalarda koydu onu. Böyle bir kadro hatasıyla da çıktı bu maça. O yüzden biz bu maçı kaybettik. Gaziantep'i de kutluyorum. on kişi çok iyi oynadılar.
Peki bir şey, forvette Immobile'yi herkes eleştiriyor. Kim oynaması?
Immobile, Immobile bugün herkesten daha iyi Beşiktaş'ta oynadı. İtirazını yaptı, koştu, mücadele etti. Keşke hepsi ölüm gibi olsaydı. Tamam kardeşim.
Nasıl ki Türkiye'de yabancı teknik direktör olabiliyor, yabancı topçu olabiliyor, yabancı oyuncu olabiliyor. Yabancı hakem de gelsin, maçları yönetsin. Bunlar bizden bir şey götürmez. Bu acizlik değildir. Nasıl ki o zaman yabancı oyuncu da getirmeyelim, yabancı hoca da getirmeyelim. Ki getirdikleri hocalar da zaten baktığımız zaman herhangi bir katkı sağlamıyor. doksan dakika biz ne izledik ben anlamış değilim hala. Yani e, bir tek Rafa, Immobile bir şeyler yapmaya çalışıyor. Onun dışında ne defanstan, yani bakıyorum ileriye bir topu çıkarmaya çalışıyoruz. Gel, gelip almaya çalışan herhangi bir oyuncu yok. Bir tek Gedson, bir tek Gedson gelip bir şeyler yapmaya çalışıyor. Rafa top ayağına gelince bir şeyler yapmaya çalışıyor ama onun dışında yok. Hiçbir şey yok.
Ya Onur Bulut sen ne oynuyorsun Onur?
Söyleyeceklerim bu kadar.
Peki şunu diyeceğim.
Immobile! Formayı çıkar!
Peki mesela e, Fenerbahçe Galatasaray'da yabancı hakem iyi yönetti diyorsun değil mi mesela? Şimdi Galatasaray Beşiktaş derbisinde de yabancı hakem gelecek.
İyi yönetti tabii.
O da iyi yönetti diyelim. O zaman Türk hakemleri biraz artık seneye olmayacak gibi gözüküyor biz.
Ya şöyle bir şey, Türk hakemlerini alt liglerden başlatalım. Nasıl ki mücadele edip bir yerlere gelmeleri gerekiyorsa, e şimdi yabancı hakem yönetmiyor. Ama Türk futbolculara bakıyoruz, alt liglerde kendini gösterecekler, kendilerine bir şey katacaklar, anca o zaman gelebiliyorlar. Ama bizim Türk hakemleri hani doğrudan doğruya, yani biliyor ki mesela Zorbay Küçük biliyor ki bana önümüzdeki hafta da maç verecekler.
O Galatasaray beklesin bir dahaki hafta.
Öteki hakem biliyor ki bana önümüzdeki hafta da maç verecek. Çünkü yabancı hakem yani tehdit yok. Düzgün yönetebilecek tehdit yok. Bir lobi var.
Bugün kötü oynadık, kaybettik ama ilk önce şunu bir oturtmamız lazım. Futbolda adalet mi istiyoruz, ayrıcalık mı istiyoruz? Hacı Osmanoğlu, senin ben yöneteceğin futbolun ta am***yim. Türk hakemleri, ailenizin boğazından geçirdiğiniz ekmek helal değil. Bravo!
Bütün gerçek Beşiktaşlar bilir ki bugünkü mağlubiyet otuz Mart'ta Galatasaray'a çakacağımızın sembolüdür. beş sıfır geliyor yani elektrik.
Peki orada yabancı hakem mi istiyor?
Kesinlikle yüzde yüz böyle bir şey olabilir mi ya?
Derbide Türk hakem istemiyoruz! Derbide Türk hakem istemiyoruz!
Derbide sezon sonuna kadar artık yabancı hakem istiyoruz. Türk hakem kesinlikle istemiyoruz. Derbide de kesinlikle e, yabancı hakemin olması gerekiyor.
Immobile spear çekiyor adam, adam hala düdük var, boşuna mı var ama?
Abi, sen de söyle oğlum. Ne yapıyorsun?
Forma iki kayı siktiğin gibi.
Bu kadar.
Oynanan futboldan nasıl memnun olacaksın? Zorbay Küçük tek başına maçı katletti. Aynen öyle. Antep'te sen top ayağına geliyor adamın, kendini atıyor yere, bir saat kalkmıyor. Kaleci. Antep'in kalecisi. Nedir o ya? Yani nasıl kırmızı kart görmüyor adam?
Peki Beşiktaş yönetiminin şu an ne yapması lazım? Bu?
Beşiktaş yönetimi doğru yolda. Biz geliyoruz. Beşiktaş yönetimi doğru yolda. Böyle devam. Ama bu hakemlerle, böyle ahlaksız futbolcularla Türk futbolu hiçbir yere gelmez. Sadece derbide değil, hiçbir maçta Türk hakemi istemiyoruz. Hakemler de bundan ders çıkaracaklarsa çıkarsınlar, kendilerine çeki düzen versinler.
Türk hakem istemiyoruz! Derbiye Türk hakem istemiyoruz!
Ön, Federasyon başkanı ayağını denk alacak. Beşiktaş'ta kimse uğraşamaz. Oraya yabancı hakem gelecek. Götü yiyorsa gelmesin hadi.
Oynanmaz bu maç, onu söyleyeyim. İlk öncelikle Immobile çok kötü oynadı. Sonra Rafa da yatırdı kaldırdı, bir şekilde şeyler yaptı da onu da cık yani.
Masuaku'yu izlemeyi istemiyorum Okan.
Aslında güzel bir futbol oynadık ama bitiremedik. Yani biraz forvet hattımız zayıftı, sıkıntılar vardı. Zorbay Küçük bugün bütün takdir haklarını Gaziantep'e verdi. Bizden yana kullanmadı. Derbide yabancı hakem istiyoruz arkadaş.
Birincisi sesim kısıldı. İlk golü attık, çok sevinmiştim. Ama o kalecinin saçından tutmamak için kendimi çok zor tuttum. O kaleciyi değiştirsinler. Başka bir şey istemiyorum.
Şimdi ben arkadaşlar ben tıp öğrencisiyim. Tüm harçlıklarımı biriktirip buraya geldim. Üstümdeki forma bile çakma, alamıyorum. Ama ben bu futbolu izlemeye hak etmiyorum. Top kontraya çıkarken ceza sahasında hiçbir oyuncunun görmemeye dayanamıyorum. Bravo!
Bakın takımlar oyuncu kötü değil. Hiçbiri kötü değil. Aslında hepsi iyi oyuncu. Sadece bir takım oyunu ortaya koyamıyoruz. Biz bir kontra takımıyız ama bunu yapamıyoruz.
Derbi derbide Türk hakem istemiyoruz. Derbi. Türk hakem istemiyoruz. Derbide Türk hakem istemiyoruz. Derbide Türk hakem istemiyoruz.
Kötü futbol oynamadık. Ee, yani dediğim gibi ilk Serdal Adalı geldiğinde de bunu söylemiştim. Beşiktaş emin adımlarda iyi yerlerde. Ama e, şöyle bir şey var. Ne hikmetse Okan Hoca gidip e, ama hakem soyunma odalarında hakem tehdit ediyorlar. Para veriyorlar, şike yapıyorlar. Ama nereye kadar Okan, nereye kadar bu takım bu sene bu sene burada Beşiktaş çimlere gömecek. Burası Beşiktaş. Burası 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 bura, bur, beyler bir dakika. Burası Beşiktaş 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 sizin abinizdir. Fener'in de abisidir, Galatasaray'ın da abisidir. Beşiktaş kimseye kendisini yedirmez. Ve göreceksiniz Beşiktaş Okan! Okan! O o çok güvendiğin, o çok güvendiğin Osimhen'le beraber gel Okan!
Bu maç özelinde değerlendirme yapayım ben. Takıma hiçbir şekilde desteği kaybetmiyoruz. Galatasaray maçını bekliyoruz. Yabancı hakem. Federasyon Başkanı'nın bazı açıklamaları olmuş bugün. Yok yabancı hakem gelmeyecek. Yabancı hakem gelecek o maça. Gelse de gelmese de burada Galatasaray'ı koyacağız, geçireceğiz diyoruz.
Bir dakika. Bir dakika. Şunu soracağım ama. Şunu soracağım ama. Bak gelse de gelmeyeceğiz diyor. Gelmezse adaletsizlik olmaz mı orada?
Gelmezse adaletsizlik olur. Beşiktaş her zaman adaletten taraftır. Salıncak paylaşımı oldu zamanında. O salıncağı da koyacağız. Beraber yollayacağız her türlü. Hiçbir şekilde değişmez. Hiçbir şekilde bir şey olmaz. Beş, Beşiktaş her zaman herkesi salıncağa koymuştur, göndermiştir. İnönü'de de koyar, Ali Sami Yen'de de koyar. Beşiktaş adamı! Beşiktaş adamı! Okan! İnönü burada Galatasaray mezar olacak, mezar! İster T F F'si gelsin, ister Osimhen'i, Okan'ı herkes gelsin. İnönü Galatasaray'a mezar olacak, mezar! Bu kadar!
Buradan Antep'in kalecisinin annesine selam yolluyorum. Bak üç kişi, üç kişi. Bak öğrenciyiz, harçlıklarımızı biriktirdik, buraya geldik. Bu gece ne takım, ne Immobile, ne Rashica. Arkadaşlar bu gece Beşiktaş'a oynanan yine büyük bir oyun. Galatasaray'a sırf seyircisiz çıkalım diye elinden gelen bütün kahpelikleri yaptı o Galatasaray yosmaları.
Bir saniye.
Ama İnönü Cimbom'a mezar olacak.
Olacak. Olacak. Mezar olacak. Burak, kalede karı gibi değil, adam gibi oyna Burak.
Lan sen ne biçim kalecisin? yirmi saat yirmi dakika yattın lan yerde. Ne biçim kalecisin oğlum?
Ben bir şey
Lan senin gibi karaktersiz bir insan görmedim.
Abi,
Tek bir şey söyleyeceğim. Tek bir şey söyleyeceğim. Galatasaray'ı mezar edeceğiz İnönü'yü. Tek bunu söyleyeceğim.
Ben bir şey diyeceğim. Abi ben abi o Okan Büzük var ya. Onun Allah'ın kitabı yok. Bu var ya bu bu stat onlara cehennem olacak. Bravo. Onları karısı karımız yapacağız.
Okan
Okan Buruk. Okan Buruk. Okan Buruk. Okan Buruk. Seni var ya öldüreceğiz.
Gaziantep'te oyuncu değişikliği yapıldığında Arda yerine Zorbay Küçük girmeliydi. Zorbay Küçük senin de ben ananı avradını.
O lobici Okan Buruk gelecek. İki hafta sonra rezil olacak burada rezil. Gene beş sıfır fark yiyecek gene.
Buradan çıkış yok baba. Galatasaray'a çıkış yok buradan.
Bu, bu şekilde futbol oynanmaz. Bu şekilde futbol oynanmaz. Burası C, C.
Burası İnönü baba.
Burası İnönü cehennemi.
Bravo.
Hemen.
Bak Beşiktaş yense yenilse biz buradayız. Biz her zaman bu statta bağıracağız. İster yensin ister yenilsin baba, bu kadar.
Abi hakemlere değinelim. Bu hakemleri konuşalım. Bu oyun on beş dakika durdu en az bu kaleci yüzünden. Bu hakem bu hakem bu kartı gösteremiyor. Elinden çıkmıyorsa bu kart, bu derbiye de bu Türk hakem verilmeyecek. İstemiyoruz.
Şimdi Galatasaray derbisi yaklaşıyor. Yabancı hakem o zaman.
Kesinlikle yabancı hakem istiyoruz. Bu hakemlerle olacak gibi değil. Derbide Türk hakem istemiyoruz. Bağıra bağıra söyledik, burada da söylüyoruz. İstemiyoruz. Futboldan da memnun değildik. Sağ beke yanlış bir hamleyle başlandı. Tayyip başlanmamalıydı. Bence Rashica sağ bek başlayacaktı. Aldın genç çocuğu Arroyo'yu, lig maçı, şampiyonluk gitmiş zaten. Koy oynasın kardeşim. Oynatmayacaksan bu maçları niye? Immobile doksan beş dakika niye oynuyor ya? Ne yaptı bu takıma bu adam ya? Bir penaltı atacak diye koy, ben de atacağım o penaltıyı.
Peki şu an Beşiktaş'ta forvette kim oynaması lazım?
Forvette Semih'e şans verilmeli. Kesinlikle. Immobile bitti. Karısı çocuğu İtalya'da zaten. Kendi de kafayı da bitirdi. Bitsin ya.
Yatan takıma bir tane şut çekemedik. Immobile neden doksan beş dakika bu kadar oynuyor ki? Yani e, Rafa Silva Immobile oynamak istiyor. Immobile götünü kaldıramıyor, affedersin. Yani doksan beş dakika götünü kaldıramadı Immobile ya. on kişi takıma on kişi takıma yenildik burada. Ya neden Semih'i almıyorsun ya? Neden Semih'i almıyorsun?
Ya ben on bir yaşındayım. Normalde on bir yaşındaki birinin derdi tasası olmaz değil mi? Beşiktaş bana bir dert uyandırdı nedense yani. Ben bir şey demek istemiyorum.
O zaman bir üçlü yapsın abi. Sen üçlünün adamısın.
Hadi ben
Kaldır kaldır kaldır.
Hadi ben
Yukarı kaldır, yukarı kaldır, yukarı.
Hadi ben bir, iki, üç, Beşiktaş.
Beşiktaş. La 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 la.
Yaklaş yaklaş bana gel.
Sıra bende, sıra bende.
Hemen tamam hemen. Son hemen bir dakika. Bir dakika.
Abi ben bir şey demiyorum.
Abi bir şey diyeceğim. Hemen yaklaş bana gel. Hemen abimi al sonra seni alacağım bir dakika. Abi ben bu kadar kötü üçlü görmedim ama.
Yerli hakemlerden bıktık. Rakip kaleci on dakika yattı. Yani hakkımızı helal etmiyoruz ya. Ben diyecek bir şey bulamıyorum.
Gaziantep'in kalecisi Burak maçı katletti bence. Zamana karşı oynadı. Bir de hakemin bu maçta çoğumuz çoğumuzun hakkını yedi yani. Beşiktaş'ın hakkını çoğunu yedi. Maçı katletti. Yani yıllardır bu böyle sürüyor. Bunun çaresi eğer böyle yoksa yani Beşiktaş'ın e, ta, e, hakkını yedirmeye çalışsa eğer yönetim, yani istifa istiyoruz.
Var ya, kalecinin oynadığı altyapı takımına bir baksınlar, tamam mı? Böyle onun oynadığı Beykoz takımı var bir tane. Orada oraya Gal- oraya Galatasaraylılar yönetiyordu. Eyüp, Beykoz hepsi onlara ait. Bak abi ben karşısındaydım onun. Hepsi Galatasaraylı yöneticilere aitti. Ben de bunu buradan söyleyeyim. Zaten başındaki adam bile zaten yani kariyeri boyunca Galatasaray'da oynamış bir adam. Buna iyice bir bakılsın abi.
Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.